Merhaba sevgili terazi burçları, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Güneş, ay ve yükselen burcu terazi olan arkadaşım 4 Aralık 2023 haftası için sizin için kapatmış olduğum fincanı yorumlayacağım. Merak ediyor musunuz falınızı? O zaman lütfen niyet eder misiniz sevgili terazi burcu? Ben de sizin niyetiniz doğrultusunda fincanı çevireceğim. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek çeviriyorum. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz. Sonuna kadar izlerseniz de çok mutlu edersiniz beni. Katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Abone olmanız, yorum yazmanız, beğenmeniz videolarımın öne çıkma şansını arttıracaktır. Eğer bana ulaşmak isterseniz de her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Hane içerisinde o kadar çok fazla konuştuğunuz kişiler var ki bu hafta. Ailenizle ilgili bir mesele var sevgili terazi burcu. Ya sizden kaynaklı ya da ailenizden kaynaklı ya da aile içerisinde yaşayan, ev içerisinde yaşayan kişilerle alakalı da olabilir. Çok fazla bir araya geleceksiniz. Sürekli bir toplantı halinde olacaksınız. Önemli bir meseleyi konuşuyorsunuz. Bir para meselesi var. Bu sizin kararınız gibi. Almış olduğunuz maddi konularla ilgili kararı ailenize mi açıklayacaksınız ya da planlarınızı mı açıklayacaksınız? Ama bu kararınızla ilgili artık konuşma zamanı gelmiş terazi burcu. Bu hafta da kendini çok hazır hissediyorsun. Özellikle uzak bir şehre mi yerleşmeyi düşünüyorsun, gitmeyi mi amaçlıyorsun ya da başka bir ülkede yaşama düşünceni, fikrini gerçekleştirmek istediğin neyse uzakta yapmak istediğin, uzak bir yerdesin çünkü orada yaşama kararı alacaksın. Bu fikrini ailenle paylaşacaksın. Belki şu an haberleri yok, bilgileri yok ama bu bilgiyi onlara vereceksin bu hafta. Sürpriz bir şekilde onlar da artık kabul edecekler. Biraz size karşı çıkacaklar fakat ya da çıkmışlar ama artık sizin ne kadar gitmek istediğinizi, belki çalışmak, belki yaşamak, belki eğitim için gidiyorsunuz. Kararınıza saygı duyacaklar. Tabii gözyaşı var, biraz üzüntü var, ayrılık var çünkü. Orada da uzun bir zaman kalacak gibisin sevgili terazi burcu.
Bu mesele çok seni üzmüş çünkü. Gitme kararın, yerleşme kararın, ailenden uzaklaşma kararın hep özellikle geceleri seni çok fazla uykusuz bırakmış. Kabuslar mı görüyorsun sevgili terazi burcu bununla ilgili? Biraz yorulmuşsun artık, kabul ettireceksin, merak etme. Bir de çalışıyor musunuz? Bir işiniz var mı? Bir meşguliyetiniz var mı? Mesleğiniz? Çok fazla orada arkanızdan çeviren işler var. Bir yığın insan çıkmış size karşı olan sevgili terazi. Bunun da mı etkisi olabilir bilemiyorum ama arkanızdan fazla entrika çeviren kişiler var. Özellikle Y harfi çıkmış ismine ya da soy isminde. Sağlığınızı bile etkiliyor bu kişi. Çok fazla sizin hakkınızda konuşuyor, aleyhinize insanları etkiliyor. Bir beyefendi. Sevgili terazi burcu. Ama çok fazla yalan söyleyen ya da söylediklerine kendi de inanan bir beyefendi, çevresinde inandırmış. Yakın akrabalarınızla bu hafta çok fazla görüşmeleriniz var. Hatta evinize de misafirler gelecek sevgili terazi burcu. Çok yakın bir akrabanız ziyarete geliyor ama uzakta olan bir akrabanız var. Bu akrabanızla ilgili çok fazla yara almışsınız. Sizden uzakta yaşıyor. Uzak bir yerde. Bu hafta size ulaşmaya çalışacak bu kişi. Ama sözleri çok fazla sizi, telefondaki kişinin sözleri sizi oldukça yaralayabilir. O yüzden sakin olun söyledikleri karşısında. 18 rakamı çıkmış. 18 gün sonra çok şanslı olacaksın. Güzel bir başlangıç mı yapacaksın? 18'inde terazi burcu, bu başlangıç senin geleceğine böyle bir yatırım mı yapacaksın? Geleceğini ilgilendiren bir olayı başlatıyorsun. Şu anda da aslında bununla ilgili beklenti içerisindesin ama bir başlangıç yapacaksın kendi yaşamınla ilgili.
Kendi aileniz, eşinizin ailesi, aileden görüşmediğiniz kişiler var. O şekilde çıkmış. Eğer evliyseniz eşinizin çok fazla arkasını toplamışsın sevgili terazi burcu. Eksiklerini tamamlamışsın. Biraz onun yorgunluğu var. Evliliğin içerisinde yalnız bırakılmışsın. Eşinin ailesi de biraz sizi yalnız bırakmış. Onlarla da mı görüşmüyorsunuz? Bazı para kayıpları var. Yani bu eşinizin kötü davranışlarından mı kaynaklı, sizin görüşmemenizden mi kaynaklı? Eşinin ailesinin sizden sakladığı bir para var. Bu hafta bunları sorguluyorsun. Bunlarla ilgili haber alıyorsun. Özellikle eşinizin ailesiyle ilgili haberler alıyorsunuz ya da bu eş adayınız da olabilir tabii ki. Şu anda nişanlı ya da sözlüyseniz. Zihnin berrak çıkmış. Zihnin açık şu anda sevgili terazi burcu. Bir şeylerden kurtulma çabası içerisindesin. Bunun çabasını veriyorsun. Şu an ne yaşıyorsan o alandan ya da o insanlardan kurtulma çabası vereceksin. Aslında mutluluk fark ettiklerinle olacak. Sonsuz mutluluğu da aslında yakalayacaksın. Ve şu an elindeki mumla da etrafında seni mutlu eden insanları bu hafta daha yakından tanıyacaksın. Belki şu an hiç görüşmediğin ya da ön yargılı olduğun kişi ya da kişiler kimse onlara karşı daha sıcak ve samimi olacaksın. Onları tanımaya çalışacaksın. Şu an düşüncelerin ya da niyetin, isteğinle ilgili bu hafta artık harekete geçmek istiyorsun. Bir evlilik mi teklif edeceksiniz? Ya da birlikteliğe mi adım atacaksınız? Bir teklif mi bekliyorsunuz ilişkinizde? Sevgili Terazi Burcu. Böyle bir teklif ansızın geliyor size. Hatta bununla ilgili konuşma ve görüşmeler çok fazla. Bu hafta ilişkinizin ile ilgili çok fazla görüşeceksiniz bu hanımefendi ya da beyefendi ile. Yani bir adını koyacaksınız ya da ilişkinin gidişatı ile ilgili görüşeceksiniz. Yani evlenmeyi istiyorsunuz artık. Ciddi bir birliktelik istiyorsunuz. Bunu karşı tarafa da ileteceksiniz. Ve onay da var aslında. Karşı taraf da böyle düşünüyor.
Üçüncü bir kişi var. Eğer şu an ilişkinde bir problem varsa, sorun varsa bu kişiden yardım göreceksin. Sizi dinliyor. İki kişi var. Bir kişi de karşıda oturuyor. Bu iki kişiyi dinliyor. Bir danışmanlık mı alacaksınız? Evliliğinizi kurtarmak ya da ilişkinizi kurtarmak adına birisinin yardımını görüyorsunuz. Konuşuyorsunuz aslında. Konuştukça da rahatlıyorsunuz. Kardeşinin tavsiyelerini dinlemeni tavsiye edeceğim. Sevgili Terazi Burcu. Seni düşünüyor. İyiliğini düşünüyor kardeşin. Atacağın adımlarda onun tavsiyesini dinlersen daha az hata yapacaksın. Çok önemli bir tavsiyede bulunacak kardeşiniz size bu hafta. Otomobil çıkmış ama arabanızı mı değiştireceksiniz, satacak mısınız, alacak mısınız? Böyle bir isteğiniz mi var? Bu isteğinize inşallah ulaşıyorsunuz. Eğer yalnızsanız da hala aşk arıyorum diyorsanız ya da güvenebileceğim ya da huzur bulacağım birini arıyorum diyorsanız bu uzakta bu kişi. Ya bu kişiden ayrıldınız, şu an ilişkiye nokta koydunuz, tekrar bir araya gelme durumunuz var ya da bu kişi çok uzakta, başka bir ülkede. Sevgili Terazi Burcu ve ciddi düşünüyor aslında bu kişi. Size telefonla ulaşabilir. Mirasla ilgili çok acele ediyorsun. Bu gelecek parayı ama iyi değerlendiremiyorsun sevgili Terazi Burcu. Gelen parayı iyi değerlendirmen gerekiyor, biriktirmen gerekiyor ilerisi için. De biraz sabırlı ol. Gelecek para. De beklediğiniz miktardan daha fazla gelecek ama sizden biraz sabırlı olmanızı rica edeceğim. Zaten böyle bir miras annenizden mi, eşinizden mi, babanızdan mı kalan böyle bir miras olmuş geçmişti. Ama siz bir fırsat kaçırmışsınız. Bu mirası paylaşırken üzerinde durmamışsınız ya da bir imza atmışsınız. İmza attığınız için de pişmanlık yaşıyor olabilirsiniz. Bu hafta keşke diyeceksiniz. Yani o kişilerle anlaşırken Ya da anlaşmayı imzalarken düşünerek hareket etseydim diyeceksiniz. Yani güzel bir mirası kaçırmışsınız, pay almayı kaçırmışsınız. Daha fazla alacakken daha az almışsınız. Yine bu hafta ve ilerleyen haftalarda böyle bir miras söz konusu. Bu sefer lütfen dikkatli okuyun belgeyi ya da anlaşmanızı doğru yapın. Kendiniz de düşünerek adım atın sevgili Terazi burcu. Bir hastalığa elveda diyorsun artık sevgili terazi. Uzun bir zamandır seni yoran, zorlayan bir hastalıkmış. Artık o sana senin hastalığın değil, artık senden uzakta. Zaten aile içerisindeki mesele neyse şu an kafa yorduğun, bu hafta aslında bütün çözümleri üretiyorsun. Bütün her şeyi görebiliyorsun. Boşuna büyüttüm diyeceksin bu ailevi meseleyi. Bu senin kararın olacak zaten. Ve bu ailevi meseleyle ilgili ya da bu alacağınız mirasla ilgili çok fazla kişiden destek ve yardım göreceksiniz. Hatta birileriyle de görüşeceksiniz, bağlantı kuracaksınız. Belki bir davanız sürüyor şu anda ailevi bir meseleyle ilgili ya da davanız var, mahkemeniz var. Avukatlarla mı görüşeceksiniz? Üzerinde duracaksınız bu mahkemenin. Ve inşallah da kazanacaksınız. Çünkü kendi kararınızı veriyorsunuz. Belki de bu hafta bir boşanma kararını vereceksiniz. Bu boşanma kararınızı destekleyen insanlar, size yardım eden insanlarla karşılaşacaksınız. Hane içerisine giren çok fazla para var. Çalışan kimse hane içerisinde bu kişinin de gelirinde artış var. Eğer işlerinde şu an sorun yaşıyorsa iş yerindeki problemleri de atlatacak.
Bir çeyiz meselesi var. Bir sandık çıkmış. Bu sandıkla ilgili çok fazla olaylar bu hafta büyüyebilir. Bir evlilik arifesinde misiniz? Ya da ailede evlenmek üzere olan kişi kimse bu kişinin evliliğiyle ilgili hazırlıklar, çeyiz hazırlığı ya da bununla ilgili meseleler aile içerisinde de sorunlar büyüyor. Yani beklenen bir para var. Şu an bir para bekliyorsunuz. Bu parada bazı gecikmeler var. Operasyon ya da ameliyat olmak isteyen kişi kim ailede? Bu kişi, ameliyat olmak isteyen kişiyle ya da ameliyatı maddi olarak sizi zorlayacak mı? Maddi bazı sorunlar var gibi. Yani bu kişinin ameliyat olması için belli bir miktar paraya ihtiyaç var. Bununla ilgili tartışmalar yaşanabilir aile içerisinde ameliyat olma ya da olmama konusunda. Bazı maddi yetersizlikler var. Bir hak mücadelesi veriyorsun aslında sevgili terazi burcu bu hafta. Ama hakkın olanı alacaksın. Tabii ki bunun için bazı tartışmalar, bazı çevrenle sürtüşmeler yaşayabilirsin. Ama mücadeleden kaçmamalısın sevgili terazi burcu bu parayı alabilmek için. Geçmişte buna benzer bir hata yapılmış. Çok acele etmişsin ama bu hafta bu mirasla ilgili alacağınız haber ya da bir paylaşım gerçekleşirse bunda acele etmemeniz gerekiyor. Sabırlı olmanız gerekiyor ve hakkınızı aramanız gerekiyor. Artık şu anda bilinçaltında seni yoran, üzen ne varsa sevgili terazi burcu, geçmişi özellikle bırakıyorsun. Geçmişteki acıları, kayıpları, üzüntüleri hepsini geride bırakıyorsun. Bir temizlik aslında yapıyorsun.
Yalnızlıktan korkmuyorsun artık Terazi burcu. Evet sevgili teraziler, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum efendim. Kanalımda olduğunuz için, şu ana kadar, sonuna kadar benimle olduğunuz için, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için. Kartınızı da seçelim sizin için. Evet sevgili terazi, 4 Aralık. Evet. Şu an umutsuz mu hissediyorsun, mutsuz mu hissediyorsun kendini? Yani ümidini kaybettin mi? Ama bu kart size diyor ki kılıç dokuzlusu, tamam bazı kayıplar yaşamışsın, üzüntüler yaşanmış, hastalık yaşamışsınız, belki ızdırap çekmişsiniz. Belki sizin olmayan yükleri kaldırmışsınız, taşımışsınız, yalnız bırakılmışsınız, şüphe duymuşsunuz, çevrenizde güvenebileceğiniz çok kimse kalmamış. Ama artık o alandan çıkıyorsunuz. Yeni bir yaşama merhaba diyeceksiniz. Ama burada size mesajı aslında bu kartın, daha doğrusu tavsiyesi, bu olumsuz düşüncelerden, sıkıntılardan, bir an önce bu duygulardan kurtulmanız. Çünkü yeni bir yaşam, yeni bir alana geçiyorsunuz. Olumlu düşünürseniz, olumlu davranışlar sergilerseniz her şey sizin için daha iyi olacak diyor. Sadece bu hafta güzel olana yoğunlaşın. Ruhun karanlığında boğuşmayın lütfen sevgili Terazi burcu. Artık ne yaşandıysa yaşanmış ve bitmiş sizin için. Artık sonlara gelmişsiniz. Son zamanlardasınız. Artık her şey netliğe kavuşacak diyor bu kart. Uykusuz geçen günler, yorgun geçen günler, enerjinizi çeken insanlardan uzaklaşıyorsunuz. Çünkü size yaşadıklarınız oldukça güç vermiş. Güçlüsünüz Terazi burcu ve gücünüzü yeni bir yaşam kurmak için bundan sonra harcayacaksınız. Tabii ki biraz daha mücadele ediyor size. Her şey gönlünüzce olsun sevgili teraziler. Umutsuzluğa yer yok. Esen kalın, hoşça kalın.